Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi e, çok oluyor.
Ne yapıyoruz Doruk? Top mu oynuyoruz?
Evet.
Senin kaç tane topun var?
İki tane bak.
Nerede? Git topları say bakayım bana. O bir.
Bir, di, diğeri nerede?
Nerede? Koş getirsene o topu. Nerede Doruk topu? Nerede kaldı o? Nerede? Burada mı? Aa, bak burada kalmış arabanın yanında. Al o yeşil topunu. Heh, al onu. Al o topu. Gel bakalım burada mı?
Diğer topu nerede?
Diğer top nerede? Aa, aa burada. Bak arkasında. Ufak topta. Gördün mü?
Arkasında. Bu atayım mı şunu?
Dur. Bu topu da koy yanına. Bu topu da yanına koy. Bak.
Şöyle.
Ne yapacağız? Tam sarı topu.
Atıyor musun?
At, ben sana şimdi Doruk topların renklerini soracağım. Geç o karşıya. Geç karşıya babam. Al bu büyük topu da. Bak top geliyor. Ah. Doruk bir şey soracağım şimdi. Bu topları bana, şimdi topların renklerini bana sayacaksın, tamam mı?
Bu, bu sarı.
Hangisi?
Hangi renk var?
Hangisi sarı?
Bu, bu mavi.
Evet, onun yanındaki
Sarı.
sarı. Evet, peki onda hangi renkler var? Ne, hangisi var?
Turuncu nerede?
Nerede turuncu?
Yok.
Bak çevir bakayım.
Arkasında.
Aa, arabanın kenarında var turuncu. Göster turuncuyu bakayım.
Bak burada.
Evet.
Bak burada bunun anneannemin vardı.
Evet, orada anneannenin evinden mi almıştık biz Doruk onu senle?
Evet.
Tamam peki. Başka hangi renk var o topta? Ah, o ne renk? Göster bakayım. Kaldır ayağı topu bakayım bir göster. Ha, ne renk o?
Hangi renk?
Sen söyleyeceksin.
Hangi renk?
Ye. Şi. Geç bakayım. Topları bana şimdi. Doruk. Bana tek tek topları at bakalım. Bir. Dur bekle. <laughs> Kocaman bu top Doruk ya. Senden büyük. Bak şimdi bak. Hop. <laughs> Tamam dur. Geç, geç o topların yanına. Ah, top bana geliyordu. Dur alacağım. Geç o topların yanına. Bak geç koş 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 koş. Heh. Bak şimdi atıyorum Doruk. Bak şimdi hazır mısın? Hazır mısın? Bir, iki, üç. <laughs> Diğer küçük küçük.
Bir, iki,
Aa! Aa! Ah, düşüyordum Doruk. Uf. Atıyorum daha tekrardan. Bundan sonra bana küçük toplar at, tamam mı?
bir, iki, üç.
Attım. Oo geliyor. Aa, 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 gelemedi. Aa, toptan top. Aha, top geldi bana. Al Doruk. <laughs> Bir şey diyeceğim. Oh, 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 düşüyordum. Bana şimdi küçük topları atar mısın? Ay, ama elini al önce. Al eline. Bir, üçe kadar say. Üçe kadar say.
Bir, iki, üç.
At oğlum. Aa, nereye gitti o top? Yanlış yere gitti. Dur dur dur. Geç karşıma. Ben atacağım şimdi sana. Geç bakayım. Arkadaşlar geliyor top. Geliyor geliyor geliyor. Bir.
İki,
İki. Bak şimdi. Hop. Aa, çok az sıyırdı böyle. Minik minik sıyırdı.
bir,
İki. Üç. Oh, oh. Oh.
iki,
Ah, düşüyordum. At bakayım bunu da. At, kenara geldi bu. Geç bakayım, sıra bende. Sıra bende. Dur. Aa. Tamam, sıra bende, sıra bende.
Büyük topun nerede?
Geç. Burada ama dur, önce ben atacaktım bunu Doruk.
Arkasını açacağım şimdi.
Ama o senden büyük.
Bak. Baba yanından gidebilirim.
Ah tamam, gelsin hadi. Aa, lan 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 lan. Oh. Kocaman. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu topu atmadım sana daha.
Bir de turuncu arabamız var.
Aa bak, göster bakayım arkadaşlara turuncu. Tanıtsana turuncu arabayı. Nasıl tanıtıyorsun? Tanıt bakayım, o arabanın neleri var mesela. Bize tanıtır mısın? Arabaların nesi var? Anlat bize o arabayı.
Arkasındaki turuncu şey var.
Ne var?
Turuncu mülkesi.
Ne var?
Ve burada bir büyük karaya. Burada da mülkesi var. Burada da mı?
Plakası. Ha, plakası var orada. Evet, plakası var tabii.
Burası plakası.
Plakası. Peki farları nerede o arabanın?
Burada.
Nerede farları?
Burada.
Nerede?
Burada.
Far nerede oğlum?
Burada.
Göster ön tarafını. Arka... Nerede? Aa, evet doğru, o da bir far. Evet, arka farlı.
Bunlar gri far.
Gri far. Peki orada fren basınca mı oradaki ışıklar yanıyordu?
Evet yani gri, gri ışıklar.
Ön tarafındakiler?
Mut, siyah.
Siyah mı? O, nasıl gözükecek önlü karanlıkta siyah farsa o? Ha?
Bir gıcı basınca siyah farlar.
Siyah. Siyah far mı var?
Siyah farları hiç gördün mü?
Görmedim hiç, o yüzden sana soruyorum, merak ettim.
Burada yangınlar var.
Yangınlar mı var? Bakayım bir. Arkadaşlar arabanın önünde yangınlar var, gördünüz mü? Bir sürü bir sürü ateşler var, böyle alevler var. Araba yanıyor mu Doruk?
Hayır.
Araba yanıyor mu yoksa?
Yanıyor.
Aa!
Aa!
Çabuk!
Ama lütfen inşallah.
Nerede? Yok burada itfaiye. Şu itfaiye arabası olsun mu?
Evet.
Hadi.
Bir fare müthiş bence söndürür.
Oh, tamam olsun, söndürsün bakayım. Arkadaşlar o sizce söndürür mü?
Söndürebilir.
Söndürebilir mi? Nasıl söndürecek? Göster bakayım bize.
Bak burada, bak burada oturma var.
Ne var?
Nerede oturma?
Oturma nerede? Oturma yeri var.
Burada.
E, oraya kim oturuyor?
Oo, oduncular.
Oduncular mı?
Burada odunlar yapar.
Çok mantıklı biliyor musun? Diyecektim ki Doruk önce. Hayır, orada şoför oturuyor ama orada oduncu oturuyordur. Çünkü o şoför aynı zamanda oduncudur ve aynı zamanda o ağaçları, odunları böyle alıyordur. Bir de ne diyorduk? Ağaç, ağaç, ağaç kesmek, ağaç kesmek kötü bir şey değil mi Doruk?
Bakın, bakın. Evet.
Ağaçları kesmiyoruz. Yaprakları koparmıyoruz. Çiçekleri koparmıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlara da söyle. Söyle arkadaşlar da ağaçları kesmeyin diye. Çiçekleri koparmayın.
Ağaçları kesmeyin. Odunları kesmeyin.
Çiçekleri kesmeyin.
Çiçekleri kesmeyin. Baba bakalım bakalım.
Tamam dur. Söyleyeceğim.
Bakalım buna. Bakalım buna.
Tamam bakalım gel. Gel bakalım yanıma gel.
Hadi bakalım.
Dur yanıma gel bir dakika babacığım. Gel bakalım, dur bakayım şöyle bir. Bakın arkadaşlar, burada da oduncu arabası var. Burada da kırmızı araba var. Düt düt yapıyor mu?
Arka, aşağı, aşağıda bakalım.
Düt düt yapıyor mu? Düt düt yapıyor mu?
Aşağıda bakalım. Aşağıda bakalım.
Bakalım oğlum.
Göstereyim bunu arkadaşlar.
Ver bana o koy şey, e, aa, topun üstüne koysana, topun üstüne göster. Koy topun üstüne. Gel bakalım, koy topun üstüne. Tut, tut öyle topu. Heh. Bakın arkadaşlar. Bakın bu da biz. Bunun adı neydi?
Kepçe.
Kepçe. Peki bu ke- Ne oldu?
Yere düşürdüm.
Yere düştü kepçe. Ama ağlamaz değil mi o?
Evet.
Ağlamaz o çünkü kepçeler çok güçlüdür.
Peki peki.
Doruk bir şey söyleyeceğim. Doruk, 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 Doruk. Bir daha söyleyelim mi? Anlaşılmadı o çünkü. Arkadaşlar ağaçları kesmiyoruz. Söyle. Başla.
Arkadan, arkadan, arkadan odunları kesmiyoruz. Çiçekleri kesmiyoruz.
Duydunuz mu arkadaşlar? Çiçekleri ve ağaçları kesmiyoruz. Odunları kesmiyoruz. Çünkü onlar da bir canlı değil mi Doruk?
Evet.
Aferin.
Bu, bu, bu oduncu bunları alıp
Teşekkür ederim Doruk. E peki bir şey soracağım sana. Bak şimdi aklıma geldi. O oduncu ağaç kesmiyorsa hangi odunları taşıyor?
aa, ağacını açıp alıyor. Bunu
Tamam ama hangi, nereden buluyor onları peki?
aa, marketçiden.
Marketten mi alıyor? Ağaçları koparmıyor değil mi?
Evet.
Aferin ona. Ağaçları kesmiyoruz. Çiçekleri koparmıyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Şurada da bu. Tamam.
Heh. Oh. Aferin.
Bu, bu da, bu da, mavi arabayı da bakalım. Mavi, bak, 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 bak da.
Gel bakalım, gel bakalım.
Bakın, mavi arabamız da var.
Evet arkadaşlar, mavi arabamız da var.
Bir de kırmızıyı gösterelim.
Kırmızı gösterelim. Bakın arkadaşlar, kırmızı araba, turuncu araba, yeşil araba, sarı araba ve sarı mavi araba.
Arkadaşlar.
Siyah tekerleklerine de bakalım.
Gel bakalım, getir bak göstereyim ben. Gel buradan bakalım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü tekerlekleri siyah üst tarafında böyle. Mavi ön tarafı, alt tarafı da sarı. Ya.
Evet.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Doruk bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bakalım.